Zehra Kınık, yanında gördüğünüz montlu genç arkadaşsa artık hayatta değil. O genç arkadaş 17 yaşındaydı ve Zehra Kınık onu kendi kullandığı otomobille ezerek, ona çarparak ölümüne sebep oldu. Ne oldu? Zehra Kınık bir gün gözaltında kaldı. Sonrasında adliyeye sevk edildi. Adliyeye sevk edildikten sonra da mahkeme tarafından herhangi bir adli kontrol şartı uygulanmaksızın serbest bırakıldı. Yani ne bir yurt dışı yasağı kondu kendisine, ne gidip haftada 2 gün, 3 gün herhangi bir karakoldan imza vermesi istendi, ne ayağına prangalar yani elektronik kelepçeler takılıp evinde kalmak durumunda kaldı. Bunların hiçbiri olmadı. Üstelik de kusurun kendisinde olduğu raporlarla kanıtlanmış olmasına rağmen ve dün mahkemesi vardı. Hatta mahkemeye de korumasıyla geldi. Karar açıklandı. Hakim 4 yıl 2 ay hapis cezasına çarptırdı Zehra Kınık'ı. Lakin yatarı yok. Çünkü tutukluluğuna karar vermedi hakim. Ayrıca dedi ehliyetine 2 yıl el konulmuştur. Ne kadar güzel değil mi? Sonra adaletten, hukuk devletinden, bağımsız yargıdan bahsediyoruz. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde. Üstelik de neredeyse her gün 3 öğün şeklinde. Hakikaten hak mı? Şu anda 66 gündür Ekrem İmamoğlu bürokratları, haydi onları geçtim. Çünkü biliyorum ki ben tırnak içerisinde söyleyeyim, ölümüne reisçi bir kitle var ve o kitle her ne kadar henüz iddianame dahi hazırlanmamış olsa da insanların suçlu olduğuna kesin gözüyle bakıyorlar. Haydi İBB ekibini geçtim. Sırf Saraçhane'de oldukları için tutuklu olan gencecik öğrenciler, o gencecik insanlar kimi öldürdü, kimin canına kastetti, malına kastetti, kimi yaraladı? İster sivil ister polis. Ne yaptı bu gençler? Sadece gittiler, hak, hukuk, adalet dediler. Geleceğimi görmek istiyorum dediler. Geleceğimden endişeliyim dediler. Hatta umudum yok dediler. Umudumu geri kazanmak istiyorum. Onun için buradayım dediler. Fakat onlar günlerdir tutuklu. Hatta birçoğunun duruşması Ekim ayına ertelendi. Belki serbest bırakılacaklar. Fakat Ekim ayına kadar yine aylarca hapiste kalacaklar. Ama bir insanın ölümüne yol açan bir kişi hiçbir ceza almadan kurtulacak. Sonra biz bağımsız yargının olduğu bir hukuk devletiyiz. Hadi canım sen de. Hakikaten hadi canım sen de derler adama.